Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir güveç yemeği hazırladım. Ocakta lokum kıvamıyla pişmiş bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Güveç tenceremin içerisine 1 kilo kuşbaşı doğradığım dana etini aldım. Üzerine yarım kilo arpacık soğanı, 2 adet kırmızı kapya biber, 2 adet sivri yeşil biber küp küp doğradım. 4 adet kabukları soyulmuş küp küp doğranmış domates, 1 baş sarımsak, baharat olarak karabiber, pul biber, tuz, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Sonrasında bir su bardağından 2 parmak eksik soğuk suyunu da ilave edip güzelce tavamın içerisine düzelterek hazırladım. Birkaç tane defne yaprağı ve 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim arkadaşlar. Evinizde varsa tereyağı yerine kuyruk yağı da kullanabilirsiniz. Güvecimiz uzun süre pişeceği için hiç hava almaması lazım arkadaşlar. Üzerine bir tane ıslatıp buruşturduğum yağlı kağıdı videodaki gibi güvecimin üzerine kapattım. Kapağını kapatarak kenar kısımlarını buruşturup hava almaması için sıkıştırdım. Dilerseniz bu şekilde hazırlayıp fırında da pişirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün ocakta pişirmeyi tercih ettim. Tenceremi ocağa aldım arkadaşlar. Önce harlı ateşte kaynamaya başladıktan sonra en kısık ayara getirerek yemeğimi pişirdim. Yemeğim servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. İnanılmaz lezzetli, lokum kıvamında pişmiş harika bir tarif. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.